Efendiler, biz bütün varlığımızla Halikimize niyaz ediyoruz. Ya Rabbi, bizi İslam'ın fil dişi caddesinden, Kur'an'ın nur çeşmesinden, Hazreti Muhammed'in ilahi ve Rabbani envar ve Hakk'a giden çizgisinden ayırma diye dua ediyoruz. Muhterem müminler, zaman onun, devran onun, şeref onun, her şey onun. O var diye biz varız muhterem müminler. Aziz cemaat, o var diye biz varız. O var diye aylar, güneşler ve yıldızlar ışığa kavuşmuştur. Tamam mı? Koca Yunus, Allah gülü, Mevla bülbülü Koca Yunus öyle diyor. Ay dahi, güneş dahi, nurundan Muhammed'in, cümle şekerler tadı, tadından Muhammed'in. Evet, kainatta nur ve ışık namına ezelden ebede ne varsa ağızların tadı, gönüllerin aşkı ve zevki ve neşesi hepsi Hazreti Muhammed'in şerefine. Yüce Rabbim bizi onun nurlu yolundan ayırma.